Merhabalar sevgili Sosyal Depomcular. Bu videomuzda 5. sınıf Sosyal Depom genel deneme serilerinden deneme 13'ün soru çözümlerini birlikte yapacağız. Kartal Apartmanı'nın 4. katında oturan Kumsal teyze ile 3. katında oturan Kayra'nın düşünceleri aşağıda verilmiştir. Kayra ve Kumsal teyzenin düşüncelerinden hareketle yargılardan hangisine varılabilir diye sormuş bizlere. Kayra, arkadaşımın bana aldığı yeni ses sistemi şahane çıktı. Sabaha kadar müzik dinleyip eğlendik. Kumsal teyze de kanser hastasıyım, ağır tedavi süreci geçirmekteyim. Dinlenmem gerekiyor ama alt kattan gelen sesler dolayısıyla bütün gece uyuyamadım demiş. Kayra çok ayıp etmişsin. Hemen bakalım. Hak ve özgürlüklerimiz sınırsızdır. Hayır, hak ve özgürlüklerimiz sınırsız değildir. Bizler başkalarını rahatsız edemeyiz. Bu diyaloglara böyle bir şeye ulaşma şansımız yok. Haklarımızı kullanırken başkalarının da haklarını dikkate almalıyız. Evet, bakın Kayra'nın müzik dinleme hakkı var. Fakat Kumsal teyzenin de dinlenme hakkı var. Çünkü tedavi görüyor. O yüzden Kayra Kumsal teyzenin haklarını düşünmesi gerekir. O yüzden onu rahatsız etmemesi gerekir. Biz bu diyalogdan buna ulaşabiliyoruz. O yüzden B şıkkı doğrudur. Yine diğer şıklarımıza bakalım. Sağlık hakkı müzik dinleme hakkından daha önemlidir. Biz buraya baktığımız zaman sağlık hakkı müzik dinleme hakkından daha önemlidir diyemeyiz. Haklar eşittir. Sadece burada haklarımızı kullanırken başkalarının haklarına saygı duymamız gerekir. O zaman bunu eledik. Apartman kuralları haklarımızı sınırlandıramaz. Hayır, sınırlandırır. Apartmanın bir kuralları vardır. Biz de bu kurallara uymak zorundayız. Zaten burada da bundan bahsetmediği için bunu direktmen eliyoruz. Bize buradan yargılardan hangisine varılabilir demiş. Burada baktığımız zaman birbirimizin haklarına saygı duymamız gerekiyor. Bu yüzden de cevabımız B şıkkı olacaktır. Antalya ilinin özellikleri aşağıda verilmiştir. Buna göre Antalya ilinde turizm çeşitlerinden öncelikle hangisinin gelişme göstermesi beklenir? Güneşlik gün sayısı fazladır. Yaz süresi uzundur. Deniz kıyısında bulunmaktadır. Ulaşım olanakları gelişmiştir. Maşallah bütün özelliklere sahip. Güneşli gün sayısı fazlaysa, yaz süresi uzunsa, bir de deniz varsa burada en çok ne gelişir? Tabii ki yaz turizmi gelişir. Zaten ülkemizin en fazla yaz turizminin geliştiği yer Ege ve Akdeniz bölgesidir. Antalya'da Akdeniz bölgesinde yer almaktadır ve sayılan tüm bu özellikler de yaz turizmine girer. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Aşağıdaki görselde Alperen, Hıdır ve Utku'nun hangi meslekleri yaptığı verilmiştir. Buna göre Alperen, Hıdır ve Utku hangi faaliyet grubunda yer alırlar? Alperen çiftçiymiş, Hıdır çobanmış, Utku da madenciymiş. Şöyle üçüne de baktığımız zaman çiftçi, çoban, madenci. Üçünde de ne yapıyorsun? Doğal ortamdan direktmen ürün elde ediyorsun. Doğal ortamdan ürün elde etmek ilk sıradadır. O yüzden de birincil ekonomik faaliyet grubu olacak. Çünkü birisi tarım, biri hayvancılık, biri madencilik oluyor. Bunlar doğal ortamdan ürün elde etmektir. Doğal ortamdan ürün elde etmek varsa, ham madde elde etmek varsa da bu birincil ekonomik faaliyet grubu olur. Burada da bunların hepsi birincil ekonomik faaliyet grubu içinde yer alır. Bu parçadan hareketle yorumlardan hangisi yapılabilir? Her insanın sosyal ve kültürel hayatı vardır. Sosyal ve kültürel hayatımızı ise gelirimiz belirlemektedir. Geliri düşük olan birisinin tatil planı ile gelir düzeyi yüksek bir kişinin tatil planı aynı değildir.
Bunu belirleyen ise geliridir. O yüzden sosyal ve kültürel hayatımız kazancımıza göre şekillenmektedir. Hemen bakalım. Sosyal hayatımız kazancımızı oluşturur. Hayır. Sosyal hayatımız kazancımız değil. Kazancımız sosyal hayatımızı oluşturur. Bunu eledik. Gelirimizi sosyal ve kültürel hayatımıza uygun oluşturmalıyız. Hayır. Bizim gelirimiz sosyal ve kültürel hayatımızı zaten belirler. Bunu da eledik. Kültürel hayatımızı zenginleştirmek kazancımızdan bağımsızdır. Hayır. Örnek vermiş tatil planı işte. Maddi kazancına göre sen tatil planını yapabiliyorsun. O yüzden bu senin kültürel hayatının zenginleşmesinde kazancın önemlidir. Burada bunu anlatmış. O yüzden bunu eleriz. Ekonomimiz sosyal ve kültürel hayatımızı belirler. Evet, burada vurguladığı şey de budur. Bakın, sosyal ve kültürel hayatımız bizim kazancımıza göre şekillenir demiş. Yani ekonomimiz bizim sosyal ve kültürel hayatımızı belirler. Biz buradan bu sonuca ulaşabiliriz. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Buna göre Kemal'in aşağıdakilerden hangisini yapması beklenemez? Kemal teknolojinin bilinçli kullanımı konusunda bir seminere gitmiştir. Seminerde sosyal medyada ve internette yaptığımız her şeyin bir iz bıraktığını öğrenmiştir. Öğrendiklerinden hareketle dijital ortamı ne kadar yanlış kullandığının farkına varmıştır. Dijital ortamın tehlikelerinin farkına varan Kemal artık bu konuda daha dikkatli olmaya karar vermiştir. Buna göre bakalım. Org.tr uzantılı siteler kullanması. Org.tr demek güvenilir demek. Yani resmi siteler demektir. O zaman bunu kullanabilir. Yani bu doğrudur. Antivirüs uygulamaları kullanması. Antivirüs virüslere karşı bir şeydir. O yüzden bunu kullanması da doğru bir davranış olur. Güvenilir olmayan uygulamaları kullanmaması. Evet, güvenilir değilse bunu kullanmayacak. Bu da doğrudur. Kişisel bilgilerini sosyal medyasına yüklemesi. Hayır. Sen kişisel bilgilerini sosyal medyana yüklersen bu bilgiler çalınabilir. O yüzden bunu yapması doğru olmaz. Zaten bize ne diyor? Hangisini yapması beklenemez diyor. O yüzden de cevabımız D şıkkı olacaktır. Bu durum Urartuların ekonomik faaliyetlerden hangisine önem verdiğine kanıttır diyor. Urartular taştan önemli sulama kanalları yapmışlardır. Dönemin koşullarına göre çok sağlam yapmışlar ve bazıları günümüze kadar gelebilmiştir. Özellikle de sulama kanalı denince ilk akla Şamran su kanalı gelmektedir. Bakın, su kanalından bahsediyoruz. Sulama kanalını niçin yaparsın? Tarlayı sulamak için yaparsın. Tarla dediğin şey de neyle alakalıdır? Tarımla alakalıdır. O zaman demek ki Urartular tarıma önem vermiştir. Bu da cevabımızın B şıkkı olmasına yeterlidir. Yukarıda yer alan görseldeki çalışmayı hangi yönetim birimi yapmıştır diye soruyor. Halk sağlığı için zabıtalar sıkı denetimde. Zabıtalar sormuş aslında. Zabıtalar hangi kuruma bağlı çalışıyor? Belediyelere bağlı çalışıyor. Belediyeler halkın sağlığını tehdit edecek unsurlara karşı savaşmak için, mücadele etmek için zabıtalar aracılığıyla bunlar sağlığı tehdit ediyor mu etmiyor mu diye ürünleri denetlerler. Yani bu görevi zabıtalar yapar. Zabıtalar da belediye bağlı çalışır. O yüzden cevabımız belediye olacaktır. Sümerlerin tekerleği bulması hangi alanda gelişimin meydana gelmesine neden olmuştur diyor. Bakın tekerlek. Tekerleği neyle kullanıyorsun? Ulaşım araçlarında, işte arabada, bisiklette falan kullanıyorsun. Bu da hangi alanla ilgili olmuş oldu? Ulaşımla alakalı olmuş oldu. Astronomi kafa karışıklığı yaratmasın. Astronomi gök bilimidir.
Yani bununla bir alakası yok. Eğitim, tıpla zaten alakası yok. Burada tekerlek dediğin şey ulaşım sağlar. O yüzden ulaşım alanında olmuş olur. Bazı vatandaşlarımızın yaşamış olduğu sorunlar aşağıda verilmiştir diyor. Verilen sorunlardan hareketle teknolojinin hangi alandaki olumsuzluğuna örnek verilmemiştir diyor. İşim gereği sürekli bilgisayar başındayım. Sürekli bilgisayara bakmaktan kaynaklı gözlük kullanmaya başladım. Bakın gözlük kullanmış. Ne oldu? Sağlık sorunu yaşadı. O zaman sağlığı eledik. Abdullah'a bakıyoruz. Bilmediğim bir linke tıkladığım için telefonuma virüs bulaştı ve tüm hesaplarımdaki paralar çalındı. Yazık olmuş Abdullah'cığım. Paraları çalınmış. Para neyle alakalı? Ekonomiyle alakalı. O zaman ekonomiyi de eledik. Mira'ya bakıyoruz. Navigasyon beni çok farklı bir noktaya götürdüğü için toplantıya yetişemedim. Navigasyonu biz nerede kullanıyoruz? Ulaşım ağında kullanıyoruz. O zaman ne oldu? Ulaşımda eledik. Eğitimle alakalı bir şey var mı? Yok. O zaman cevabımız A şıkkı eğitim olacaktır. Miray ve Eren'in almış olduğu ayakkabılar onların ihtiyacı mı yoksa isteği mi olduğu hangi şıkta doğru bir şekilde verilmiştir diyor. Miray'a bakıyoruz. Voleybol kursuna kaydoldum. Öğretmenimiz salona uygun spor ayakkabı almamı istedi. Babam ile akşam okul çıkışı gidip aldık. Keyfe keder mi almış? Hayır. Salona uygun demiş. Demek ki salona uygun ayakkabısı yok. O zaman bu ne olur? İhtiyaç olur. Yani Miray'ınki ihtiyaç olmuş oldu. Eren'e bakıyoruz. Geçen ay babam ile aldığımız spor ayakkabının mavi rengi gelmiş. Çok beğendim. Babamdan rica ettim. Onu da doğum günü hediyesi olarak bana almış. Aynı ürünün farklı bir rengini almış. Yani o üründen onda var. O zaman bu ihtiyaç mı olur? Hayır. Bu ne olur? İstek olur. Yani cevabımız olmuş oldu. Bakın A şıkkı olmuş oldu. Evet sevgili sosyal depomcular, sizlerle birlikte deneme 13'ün sorularını birlikte çözümledik. Anlamadığınız, kafanıza takılan sorular varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşçakalın.